Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yediğimiz o karbonhidratların, ekmeğin, böreğin vücudumuzda nasıl bir yolculuk yaptığını anlatacağım. Vücudumuzu bir ev gibi düşünün. Karaciğerimiz ve kaslarımız da bu evin kileridir. Biz ne zaman şekerli bir gıda ya da hamur işi yesek, vücudumuz bu şekeri alır ve ileride kullanmak için kilerine, yani karaciğer ve kaslarımıza depolar. Buraya kadar her şey normal. Peki o kiler dolunca ne olur? İşte bütün mesele burada başlıyor. Eğer biz ihtiyacımızdan fazlasını yersek, kilerde yer kalmaz. Vücut da bu fazlalığı atmak yerine evin başka yerlerine, yani göbeğimize, basenlerimize yağ olarak istiflemeye başlar. Tıpkı evimize sığmayan eşyaları oraya buraya tıkıştırmak gibi. Sonra da bu kiloları nasıl vereceğiz diye dertleniriz. Oysa çözüm ne kadar basit. Kilerimizi, yani depolarımızı sadece günlük ihtiyacımız kadar doldurmalıyız. Fazlasının yağa dönüşeceğini bilerek her lokmamızı daha bilinçli yemeliyiz.